Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yedi yüz T L versus yedi bin T L'lik uçakları test ediyorum. Önce kutu açımlarını yapacağım. Sonra içeride bir test edeceğim, uçurmaya çalışacağım. Sonra da dışarı çıkacağız inşallah. Dışarı test edeceğim. Bakalım hangisi beni daha çok eğlendiriyor. Bu arada videonun sonunda elimde sadece yedi yüz lira kalmış olacak. Niye? Sonuna kadar seyredenler biliyor. Şimdi ben bunu The F X Feminator diyor. yedi yüz liraymış sözde. Ben bunu başta Hepsiburada'dan aldım. Hepsiburada'nın şeyi var ya, yurt dışı muhabbeti var ya, Utku. Öyle aldım. Sonra gelmedi. İptal ettiler. Kartıma para geri geldi. Sonra biri aradı. Hepsiburada'dan dedi ki bir daha söyleyeyim, bu sefer gelecek dedi. Çok şükür geldi. Bunu ben bu arada Instagram'da gördüm. E, videolarını. Böyle bir adam atıyor atıyor falan falan. Ve şöyle güzel bir şey var. Onu çok sevmiştim. Bunun ucu böyle şey yumuşak. Şöyle bak. Böyle sivri gibi duruyor ama o yüzden ofiste uçurmak için çok keyifli olacağını düşünüyorum. Kontrolümüz var. Müthiş. Tamam. Remote kontrolümüz. Bu ne lan? Yedek pervane mi çıktı? U S B, tekerlek, iniş takımı mı? Ha, iniş takımı olabilir. Bu kadar mı? Ha, bir de böyle bir şey çıktı. Ne yapacağız bunu? Göreceğiz. Tamam. Normalde bunun ismi Su otuz beş diye geçiyor. Burada hiç Suhoy Muhoy yazmıyor. Suhoy araştırdım biraz. Rusya'nın bir jet E, askeri avcı tipi bir uçağıymış. Dolayısıyla Rus uçağı şu an yapıyoruz. Size biraz bilgi vermek istiyorum bu uçak hakkında. Bu uçak Rusya tarafından üretilen tek koltuklu, çift motorlu ve süper manevra yeteneği olan bir uçak ve ilk test uçuşunu iki bin sekiz yılında gerçekleştirdi. Bunun bir abisi vardı ama şimdi ona hiç girmiyorum. Dünyanın en iyi manevra yeteneğine sahip bu uçağın bir imza hareketi var. Kobra manevrası. Bu manevra saatte bin iki yüz otuz beş kilometre hızla giderken birdenbire hızını yüz seksen kilometreye düşürüp burnunu havaya kaldırıp üç yüz altmış derece tekrar dönerek e, düz ve normal şekle geliyor. Ancak bu hareketi sadece silahsız ve belirli bir yakıt ile yapabiliyor. Az yakıt olması gerekiyor diye düşünüyorum, değil mi? Ağırlıktan dolayı. Peki bu uçak kimlerde var? E, bu uçağın üreticisi Rusya. Tabii ki bu uçaktan var. Bu uçağı ilk satın alan Rusya'dan Çin. E, bu ticaretten sonra A B D hükümeti Çin'e yaptırım uygulamaya başlıyor. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Peki Türkiye ile nasıl durumlar? Ee, Rusya'nın bu e, uçağı ülkemize ısrarla önermesine rağmen daha somut bir adım atılmadı diyor Wikipedia. Ben oranın yalancısıyım. Ancak iki bin on dokuzda dair bir Teknofest görseli gördük. Su otuz beş bir e, gösteri gerçekleştirmiş.
Kalkış izinden sadece beş saniye sonra gökyüzüne yükselmeye başlıyor. Bakın dikey olarak şu anda gökyüzüne doğru manevrasını yapıyor. Şu anda sıfır kilometre, neredeyse sıfıra düşürdü. Havada asılı duruyor.
Bakalım bizim elimizdeki bu uçakta Su otuz beş ne kadar gerçeği andırıyor. Hadi bakalım. Ha, bu batarya mı? Aha, batarya böyle çıktı. Bunu buna mı takacağım? Oğlum ben hiç anlamıyorum bu işlerden. Bunu galiba şarj edeceğim ben. Şimdi şu U S B ile şunu şarj edeceğim. Onu anladım. Tamam mı? Şarj ettikten sonra çıkaracağım. Sonra tahminen bunu buraya mı takacağım? Abi bunu ne yapacağız sonra peki? Bunu da böyle bağlayacağız. Bunu da mı ayrıca şarj edeceğiz? Hiç anlamıyorum yani. Ha?
Ben de burgerse de yapsa. <laughs> Ben de üç kere yapsam yaparım bundan sonra. Daha rahat yaparım. Şimdi bakayım pil var mı içinde? Daha önemlisi onları çalış... Aha bak. On off geldi. Anam! Onu çalıştırıyor. Okey ya, biraz da böyle şey bırakmışlar. Hani kendimiz de yapalım gibi olsun diye. Ben bu iniş takımlarını şöyle bir yere... Çok nizami olmadı ama okey. Nasıl? Tamam, bir de şimdi iniş takımlarını hallet diyor. Arkaya... Ha, iniş takımı şuraya la. İniş takımının üstüne lamba koydum abi. Ya bu, bu iniş takımı mı şimdi? Oldu mu? <laughs> Bu bunu indirecek mi böyle? Çok iyimser ya. Çok iyimser. Ben bunu böyle indireceğim. Önde de mi var? Tek tek teker var.
Tek teker olur ya abi uçaklarda.
Öyle mi? Bu böyle <laughs> bu böyle inecek. İyi niyetli çaba canım. Yani ona şey değil de pilimi de kurayım. Bu hazır olsun, kenarda beklesin. Neyse dur bakayım, ben şu pilleri takayım. Elimi sokayım mı? Şaka yapıyorum. Neyse ben bunu şimdi arkadaşlar bir kapatayım. Diğerini kurayım, sonra ikisini test edeceğim. İkinci uçağımız efendim. U M X Night Vapor. Bunu da böyle büyüklere oyuncaklar mı? Büyüklere hobi, bir hobi dükkanına aldım. yedi bin liraydı. Ta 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 tam. Böyle bir şey. Güzel gözüküyor vallahi. Ne yalan söyleyeyim. Uçak gibi de ama gibi de. yedi bin lira verince içinden pil falan da çıkıyor bak. U S B Airflight Pro Charger. Ha bak pili bunun böyle çıktı. Daha pro bir şey belli ki. Bunu buna takacağız. Şöyle. Ha, bu direkt U S B'ye gidecek. Güzel. Burada iki üç tane vida ve ne ide, evet vida neye yarıyor acaba bilmiyoruz. Görmedik daha. Tamam. Onu nasıl çıkartacağım onu? Altında şöyle. Güzel. Bu en azından İngilizce. Kesin okumayacağız bence ama neyse. Aha buradan şey yapmak lazım. Açıyorum. Tamam. Bunu kırmadan nasıl açacağım oğlum? Bu bunun içinde gömülü yani. Bunu, bunu kırmadan çok da hassasa benziyor biliyor musun?
Bant var onun üstünde.
Ne bant burada var. Ne oldu şimdi bant çıkartınca?
Üstüne kapaklı.
Helal olsun. Gerçekten helal olsun. Hadi. Ha bu da böyle. Tamam. Bunu kibarca şey takımı kaldı orada. Aha. Bak güzel çıktı. Neler çıktı başka içinden? Bak kumandası da çıktı. Kalem pillerimiz çıktı. dört tane. üç dört tane mi gerekiyor? Bak böyle bir on off şeyleri falan güzel. Kumanda ga- gayet böyle elime oturdu. Baksana güzel gözüküyor. Şimdi ben bunu bir... Valla bildiğin dört tane de pil alıyor arkadaş. Gördüğünüz gibi. Pil de vermişler sağ olsunlar. Bunu hiç şarj etmedim de. Böyle bir, belki bir şarjsız bakayım içinde pil var mı biraz? Valla bir kırmızı yandı burada. Bunu, bunu sonra nereye koyacağım acaba uçarken? Bir yere monte etmem gerekiyor bunu. Herhalde bunun yeri burasıdır diye düşünüyorum. Cırt cırt var la, cırt cırt. Bak bu cırt ya. Bu da cırt. Bak şimdi. Şimdi bakalım. Açık. Bu da açık. Zaten burası mavi yanıyor. Bence bunun bir, bir noktada kırmızı yanması falan gerekmiyor mu acaba? Bunlar bin tane düğüm var lan burada. Ne oluyor be? Gel beraber bakalım buna istiyorsan ya. Aa şu an başka bir şey yanıyor. Oldu mu lan?
Aa, bir şeyle kontrol oluyor burada. Vallahi oluyor, bak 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 oluyor, çalışıyor. Kuyruk da dönüyor. Bir havalanmadığı kaldı. O da şu an yapma, bir dakika. Ney? Tamam tamam. Şu an iki tane uçağımız var. yedi yüzlük ve yedi binlik ama tabii ki performansı görmek için ikisini de pilini bir şarj edeyim. Bir yarım saat kırk dakika şarj edeyim, sonra devam edelim. Pilleri taktım. Bu arkadaş konuşuyor zaten, bir şeyler söylüyor. Burada alanımız dar ama bakalım ne olacak. Bir on beş yirmi dakikalık şarjla neredeyse yüzde altmış yetmişe gelmiştir diye düşünüyorum. Bence bunlar yerden kalkmıyordur diye düşünüyorum. Önce atmak lazımdır ama bir yerden kalkar mı testi yapalım. Tekerlek testi yapayım. Aa, tekerlek laf ettim, tekerlekler gidiyor ha. Kafanızı kollayın ha. Git. Aa, gidecek gibi oldu. Gördün mü? Havalanacak gibi oldu. Biraz biraz daha uzaktan atmak lazım. Oh. <laughs> Ya çok iyi de. Atsana bana doğru.
Pervanesi kırıldı.
Nasıl kırıldı? Hemen mi kırıldı?
Küçük pervanesi.
Nasıl kırıldı lan? Nasıl kırılmış olabilir? Nerede kırıldı?
Bilmiyorum ki, yapışkanı çıkmış büyük ihtimalle. Düştü kalktı ya.
Ha. Bunu biz hemen bantlayalım, şey yapalım. Çift taraflı bant.
Yapıştırmamız lazım.
Hemen çift taraflı bant abi. Daha, daha dışarı gidemedik lan daha. Hani çok iyi uçuyordu dışarıda, böyle şey yapıyordu. Bizim ofiste niye olmadı? Hazır mıyız? Diğerinde jerkledik biraz. Dışarıda deneyeceğiz. Bunda ha, kendinize dikkat edin arkadaşlar. Tamam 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 tamam. Güzel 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 güzel. <laughs> Okey okey. Tamam tamam. No, sana mı geldi?
Bana gel.
Yaralanma oldu mu?
Yok bir şey yok, sıkıntı yok.
Bir şey yok mu? Tamam yani bu olacak. Olacak da alan dar abi. Hadi gel dışarı çıkalım. Dışarı çıkalım. Her şey uçuyor. Bugün rüzgarlı bir güne denk geldik. Ay dur. Burada duracak mısın sen? Önce kardeş uçacak. Sırayla. Kendi kendine uçacak gibi geldi bana. Abicim sen dur. Evet, aradığımı bulamadım içeride. O yüzden de bu sefer de böyle yapalım. Şimdi. Ya bunun tanıtım videonun hiç böyle değildi. Adam bayağı uçuyordu, geri geliyordu, hatırlıyorsun. Dur bakalım. Bu arada şurayı bantladım. Gördüğünüz gibi çift taraflı bantla. Çünkü hemen mefta oldu. Şimdi atıyorum artık ya. Gidiyor. Abinin kafasına gelmesin de. Denize gidecek galiba. Lan dur. Oğlum dur, denizin üstünde şu anda. Utku sen görüyor musun? Gidiyorsun, gazdan kestiğin zaman aşağı doğru bırakıyor kendini. Biraz gaz veriyorsun falan. Ağaçlara gitmesi daha giderdim ben. Güzelmiş bu arada. Valla yani içeride içe Allah'ım <laughs> içe, içeride anlaşılmıyor da bu olay çok zevkliymiş. Bir de insanların kafasına gelecek diye de korkuyorum. Oğlum diğer uçağımız nerede lan? Oha düşmüş. Oğlum sen ne yapıyorsun? Kurban oldum. Şşt, çocuğum. Deneme iki hazır mıyız?
Ah be. Ah be, sana getiriyordum. Gördün mü? Oğlum kedi dur lan. Şşt, alo. Gördün mü?
E bana geliyordu.
Oğlum inanılmaz keyifli bir şey bu. Yemin ederim yedi yüz liraya dünyanın eğlencesi bu ya. Vallahi. Bizim diğer uçak çalınmaz değil mi lan?
Ha, bunu gel. At abi.
Sağa geliyorum. Hayır. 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 <laughs> En sevdiğim oyuncağım gitti. Hala çalışıyor. Abi hay bunu olacağı belliydi. Ne yap? Taş mı atacağız? Ne yapacağız? Bir şey söyleyeceğim. En sevdiğim oyuncağım gitti. Kayboldu. Yemin ediyorum. Şşt, nasıl yapacağız bunu? Şşt. Alo. Oğlum bu imkanı yok. Çok da iyi oturmuş ha. Ulan kırk yaşından sonra yaptığım işler. Hı? Ya çok üzüldüm be. Kendini salmaz değil mi şu an? Çok üzüldüm. En sevdiğim oyuncağım oldu biliyor musunuz? Bir şey söyleyeceğim. Diğerini bari daha ağaçsız bir yerde test edelim de. Çok üzüldüm. Seni çok sevdim. Bak alttan çeksene bir daha. Seni çok sevdim. Vay be. Kimse alamaz zaten. Evet, güzel bir yere park ettik. Ne güzel gitti ama gördün mü?
Aya. Ben kendine getireceksin sandım.
Denizi. Ben kendime getiriyordum zaten. Kendime getirmeye çalışırken sıkıntı oldu işte.
Ne oldu bir anda?
Ters rüzgara kapıldık. Ağacın tepesinde kaldı. Çok rüzgarlı. Diğeri için fena rüzgarlı. Bir de diğerinde bin tane ayar var, kontrol var. Flaplar, mlaplar. Diğerinde şeydi. Rahat. Dur bakalım. Ah be. Alırız değil mi lan? Tamam. Şimdi geldik yedi bin liralığa. Önce bunu açıyorum. Sonra pilini yerleştirip bağlıyorum. Olmadı nasıl da böyle. Hayat ibaresi. Bravo. Bu abilere gelecek gibi geliyor bana ama dur bakalım. Hazır mısın? İki gözümün çiçeği. Hadi bakalım. Oğlum sen yedi binlik misin? Sen yedi binliksin oğlum, saçmalama.
So you guys can see it's got plenty of power.
Tamam, güzel, güzel. Güzel. Yavaş yavaş. Hayır, aynı yere gitme. <laughs> Ben dedim ama ağaçsız bir yere gidelim diye üşendik. İki ağacın, iki, ikisi ağaçta kaldı. Aha, hadi. Taş mı atayım oğlum, ne yapayım? İki tane uçağım da şeyde kaldı. Hadi kurtul. Hadi. <laughs> Çok canım sıkıldı. Buradan iki uçağımı da görebiliyor muyum? Bakayım. Heh, ikisini de görüyorum, süper. Hadi lan. Heh. Oğlum bu ağaç da çok oynayacak gibi değil yani. Fena takılmış. Ne yapabiliriz şu an? Bir dakika ya. Nerede bu? Şu, şu dala yetişmem. Bir dakika. Ne, hangi dal o? Oha.
<laughs> Soyundum da sanki çıkacakmış gibi. Kötü ağaç. <laughs> Ya baba. Utku çok üzüldüm şu an ya. Aşırı üzüldüm şu anda. Heh gel. Fotoğraf isteyeceksen önce bunu indir. <laughs> Dur dur kardeşim bir dakika, kafana gelmesin. Tamam. Bravo Mustafa. Sen de o ağaçta onu bıraktın. Güzel. Arkadaşlar izleyicilerimiz de benden çok farklı değiller. Hani yazıyorsanız kabızsınız falan diye. Estağfurullah size demiyorum da bana yazıyorlardır diye söyledim yani.
Ağırlık farkından abi.
Hadi Eymen. Ha, kafama atma da. Aa, iyiydi. İyiydi iyiydi. Mustafa güzel düşündün bence, biliyor musun? Onunla bir devam etsene. Ha bravo be. Çok iyi. Bir alt seviyede. <laughs> Güzel güzel. Hadi. Hadi. Oğlum nerede şu an?
Şurada abi. Oğlum öyle mi atılır?
Sizi tebrik ediyorum. Bu kahramanlar Mustafa ile Eymen Sarp. Sen de yarı kahraman sayılırsın. Senin isim bilmiyorum. Hazır mısınız? Bunu artık hak ettiniz ya. Hep beraber hak ettik bunu. Oğlum ne oldu bu? Utku. Aleti bozduk mu hemen? Yapma be. Nerede sıkıntı var acaba? Ben solağım ya. Acaba sol atsam daha mı mantıklı olur? Ha? Bu bitti mi bunun işi diyorsun ya? Öldürdük mü diyorsun? Pilim bitti bunun acaba ya? Yapma be. Çok hızlı oldu bu. Pervanesi mi kırıldı? Yemin et. Oha. Oha bu mu kırıldı?
Yedek var mıydı?
Yoktu. Evet. E, yedi binlik uçağın sonuna geldik. Şimdi yedi yüzlük alalım da biraz eğlenelim mi bununla? Aa vallahi bizimkiler çalışıyor mu? Mustafa ile Eymen değil mi? Kral adamlar vallahi sağ olsunlar. Arkadaşlar bizden bir anı isterseniz çalışmıyor.
Pervaneyi kırdık.
Pervane kırdık. Gerçi yaparsanız olur. Yeni pervane alacaksınız. Bunu bir kapatalım, bunu bir indirelim be. Size yedi yüz liralık uçağımı geri getirdiğiniz için şu yedi binlik uçağı vereyim. Bunu düzeltirseniz zaten çalışır belki.
Bu arada internette videolar bayağı uçuruyorlar.
İnternette video bayağı da uçuyor.
Gerçekten mi?
Buyurun, evet evet ama şunu çözmeniz gerekir. Çözersiniz bence, sizde yapamayacağınız bir şey yok hayatta.
İnşallah abi.
Uçarsa yazın Instagram'dan.
Tamam abi.
Tamam. Ben şimdi şu şu aleti bir kapat şey yaparak uçurarak bir videoyu bitirelim mi ya? Keyifli keyifli. İşte bu be. Budur abi. Ne varsa yedi yüz de var. Bak şimdi bana getirmeye çalışayım mı? Kamikaze! Hadi. Güzel. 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 Mis gibi uçuyor. Mis gibi uçuyor. Buradan yedi yüz versus yedi binde çok net bir şekilde yedi yüzlük bu uçağım kazandı. Buna da bence güzel zaman geçiririz. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Size iyi eğlenceler uçakla. Şey mesaj atarsınız uçuyorsa. Bursa'ya da çok selam. Görüşürüz. Size de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben uçur uçura gidelim mi? Ha bu videoda. Uçuruz canım. Sabaha kadar uçuruz. Oha!
Abi ben ama dedim valla, kusura bakma. Siz zaten bu videoda vurulacağınız vardı, kusura bakmayın gerçekten. Teşekkür ederim. Gördün mü böyle yüz altmış derece bu zaman bam diye vurdu. <laughs> Ben bu denize gitmeden rahatlamayacağım belli ki. Aa, ha, bunun bir şey olmuş. Olmadı, hiçbir şey olmadı. Aa, hayır, hayır. Tamam artık gidelim Utku. <laughs> Gel artık gidelim. Buna da bir şey olsun istemiyorum.
Eğer merak ettiyseniz akşam eve döndüğümde Mustafa ve Eymen'den ayrı ayrı mesajlar geldi. Uçağı tamir etmiş gibiler. E, ellerinden her iş geliyor arkadaşlarım. O yüzden çok mutluyum uçağın onlara gittiğini. Çünkü biz zaten tamir de edemeyecektik tahminen. Onlara hatta şarjımız U S B'yi de e, adresini aldım, kargoluyorum. Çok güzel günlerde kullansınlar. E, iyi uçuşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.